Öncelikle herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Windows emülatör nasıl kurulur onu anlatacağım. Telefona nasıl kurulur onu anlatacağım. Bu altmış dört bit versiyonu biliyorsunuz, exagear otuz iki bitti. Bu altmış dört bit. Yani biraz daha gelişmişi. Ee, altmış dört bit oyunları açıyor. O otuz iki bit olarak açıyordu. Şimdi burada bir e, şu git, github nokta com nokta ilya yüz on dört box altmış dört droid yazısını görmüştürsün. Buraya geliyorsunuz abi. Giriyorsunuz buraya. Buradan şu ilk önce şeyi indirmeniz gerekiyor. Termux, şurada görmüş olduğunuz Termux ve Termux X on biri indirmeniz gerekiyor. Bunlar A P K olarak iniyor. Bunları yükleyeceksiniz. Şimdi Termux'a geçmeden önce şurada şu yazıyı görüyorsunuz. Ben kopyalayacağım. Burayı kopyalıyorsunuz. Sonra ben tabi Termux'la Termux X on biri kurmuştum. Şimdi Termux'a geçiyorum. Buraya paste ediyorum. Yapıştır. Şimdi şey yapıyorum ve burada bir rootlu vers-, rootsuz versiyonu, rootlu versiyonu, bir de üç virgül versiyon diyor. Tabi biz ne yapacağız? Rootsuzu yapacağız çünkü herkesin telefonu rootlu değildir. Hem rootlu kullanmak pek de güzel değil. Tavsiye etmem. Şu an başladı. Yapıştırdım ve Enter tuşuna bastıktan sonra başlamış oldu. Şu an İzin ver, izin ver. Şimdi gördüğünüz, gördüğünüz gibi indiriliyor. Şimdi burada durdu. Bizden yapmamız gereken sadece Enter'a basmak. Her durduğunda Enter'lamanız gerekiyor. Soru işareti oluyor ya. Okey, şimdi indiriliyor. Bu arada çay içiyorum. Çayın tadı da bayağı güzel. Çaya da zam geldi. Lanet olsun, yüzde kırk, yüzde kırk üçlük zam geldi. Şu an yüzde, yüzde yirmi dolmuş durumda. Tabii benim internetin hızı bayağı bir beş altı megabayta çıktı. Şuradan sağ üst e, köşeden görebilirsiniz.
Adımları doğru uygularsanız işlem çok basit arkadaşlar. Yani demek istediğim bir, bir harf bile e, eksik olmayacak. Bu yapıştırdığınız, kopyaladığınız, yani komut girdiğiniz şeyde bir harf bile eksik olmayacak. O yüzden diyorum. Eksik olmasın yeter. Bir de doğru komutu girdiğinizden emin olun. Yani videoyu sonuna kadar izleyin. doksan dört on altı, hadi hadi. doksan altı. doksan dokuz ve okey. İndiril, yükleniyor diyor. Kuruluyor diyor. Lütfen bekleyin. Bekleriz. Bir dakika kırk iki saniyede indirmiş. yedi yüz on dört megabayt. Şimdi bu yükleyene kadar biz de gidelim. Şuradaki Termux X on birin ayarlarını yapalım. Buradan Preferences yazana tıklayacaksınız. Burada e, ekran çözünürlük modu diyor. Exagear dedikten sonra şurada bir altta bir seçenek yine çıktı. Burada arkadaşlar yani en ideali bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Aynen. Ondan sonra şu keyboard'u bir kapatalım. Tamamdır arkadaşlar. Bu bu kadar. Şimdi şu arkadaşın yüklenmesini bekliyoruz. Tabii bu oyunları, Windows oyunlarını oynarken size tavsiyem bir şey takmanız. Bir soğutucu falan alın. Çünkü telefona zarar gelmesini istemeyiz tabii ki. Hele hele şu zamanlarda telefon pahalılığında telefona zarar gelmesini istemeyiz. Ee, bu arada bu yazılım virüslü falan öyle bir şey değil. Kötü bir şey gelmesin aklınıza. Bu tamamen e, geliştiricilerin yani e, e, neydi ya? Özgür mü desem? Yok. Neyse aklımdan gitti, boşver. Şimdi buraya bir yazacağımız komut Şuradan bir ilk önce bir boşluk bırakıyoruz. Yok, boşluk bırakmıyoruz. Box box yazıyoruz. altmış dört droid droid sonra bir boşluk bırakıyoruz. Şurada bir tire tire şeyine işaretine iki kere basıyoruz. Sonra start. Şimdi startı verdikten sonra Termux başlıyor diyor. Şimdi bize diyor ki hangisini seçmek istersiniz? Tabii ki de box altmış dört. bir bire tıklıyoruz. Enter'lıyoruz. Sonra şey diyor. Çözünürlük diyor. Çözünürlüğümüzü biz ne seçmiştik? bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. üç numara. Enter'lıyoruz. Şimdi başladı. Buna geldik. Sonra buna tekrar e, siyah ekran gelebiliyor. Onu, onu açmak için Termux'a geri dönmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şunu kapatmıştım ben ya. Niye olmadı ki? Şunun ayarlarından bir neyse ayarlarını biraz böyle uzun beklemeniz gerekebiliyor. Geç geliyor. on saniye bekleyin. Eğer gelmezse tekrar Termux'a dönün. Bir yapıp stop diyor, durduruyor. Şimdi tekrar bir girelim. Şimdi şuna bir tekrardan bir şurada start box altmış dört bilmem ne bir ve de üç. Şu an başlamış durumda. Bir on saniye kadar bekliyoruz. Eğer gelmezse tekrar Termux'a döneceğiz.
Gelmedi. Zaten e, geldiğinde direkt şu şu işaret ok ok işaretine dönüyor. Hı, geldi. Tamam, okey. Geldi geldi geldi. Birazdan yüklenir, hop geliyor. Haydi. Yavrum benim. Şimdi şuradan bir şuna tıklayalım. Böyle bomboş bir ekranımız var. Hiçbir şey yok. Şuradan start tuşu var. Şuradan install Wine sekiz yapalım. Wine sekizi installlayalım. Yani indirelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bu kadar basit. Bir dahaki bölümlerde de oyun nasıl yüklenir, nasıl ayarlar yapılır onu anlatırım. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi ben kaçar.